Seyhun elendi ama yirmi bir bin beş yüz lirayı da kasadan düşürmek zorundayız. on dokuz bin liraya düştük. Sondan bir önceki etap, dördüncü etap, kafa zehir başlıyor. Bu etapın sonunda bugünkü Kim Gitsin'in galibini bulacağız. Matematikle, dört işlemle Fatma aran nasıl?
İdare eder.
Ne iş yapıyordun?
Hemşireyim.
Hemşiresin. Mühendis diye hatırlıyorum Yücel.
Evet, inşaat mühendisi.
Dört işlemle matematikle aran iyidir.
Kısmet panik de olabilir. Her şey olabilir.
yüz yirmi saniye süreniz olacak. iki dakika. Size bazı işlemler soracağım. İşlemlerin doğru cevabını alana kadar aynı kişiye aynı işlemi sormaya devam edeceğim. Toplamda yüz bin lira kazanma şansınız var. Para ağacımıza bir bakalım. Evet, birinci sorunun değeri beş yüz lira, on beşinci sorunun değeri yüz bin lira. Hazır mısınız?
Evet.
Fatma senle başlıyorum ve devam edeceğim hızlı hızlı. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Kafa zehir etabı başlıyor. üç artı dokuz.
on iki.
on iki çarpı dört.
kırk sekiz,
kırk sekiz eksi on dokuz.
on dokuz. yirmi dokuz. yirmi dokuz.
yirmi dokuz artı kırk yedi.
yetmiş altı,
yetmiş altı artı elli üç.
yüz yirmi dokuz.
yüz yirmi dokuz bölü üç.
kırk üç,
kırk üç çarpı dört. kırk üç çarpı
yüz yetmiş iki. yüz yetmiş iki.
yüz yetmiş iki eksi kırk altı.
yüz yirmi altı,
yüz yirmi altı artı yüz otuz yedi.
iki yüz altmış üç.
iki yüz altmış üç eksi yüz yetmiş beş.
doksan, doksan üç,
iki yüz altmış üç eksi yüz yetmiş beş.
seksen sekiz,
seksen sekiz çarpı dört.
Ee,
seksen sekiz çarpı dört.
Son on beş saniye. seksen sekiz çarpı dört.
üç yüz yirmi değil.
Son on.
otuz iki, üç yüz yirmi, seksen altı, yirmi dört, otuz iki, üç yüz yirmi, üç yüz otuz, üç yüz elli iki.
Son beş. Zaman dolarken söyledim ve doğru söyledin. Para ağacımız beklediğimden gayet iyi. Bravo Fatma. Çok iyi yarıştın. Yücel, hakeza sen de. on beş bin Türk lirası kazandınız. Kasamıza eklensin. Güzel bir meblağa geldik. otuz dört bin lira kasamızın son hali. Şimdi arkadaşlar kafa zehir etabını bitirdik. Şimdiki etapla birlikte bugünün kazananını öğreneceğiz.